Anam kıza bak ya. Yav yavrum gittin adama bak, tamam ayda beş milyar maaşı var da aydaki maaş seni niye ilgilendiriyor? Biz dünyada yaşıyoruz.
Surprise, motherfucker.
Abone, like, yorum ve paylaş. Ne yapıyorsunuz lan, ben amaçsız insan ve bugün Minecraft'ta beş gece Five Nights at Five Five Fünf Minuten at Freddy's Hasengarten, e, Freddy'nin evinde beş gece ama Minecraft Edition, yani Minecraft versiyonunu oynuyoruz. bir sekizde girdiğim için oyun biraz kasabilir. Benim bilgisayarım kötü olduğu için oyun biraz kasabilir. Oyun hiçbir sebep yokken biraz kasabilir. Hmm, herhalde buna tıklayacağız. Ee, başladık mı? Ee, herhalde başlıyor mu? Ne yap? Başladık mı? Niye creative moddayız lan? Allah Allah. Ee, map'ın linkini açıklamada bulabilirsiniz. Bur He, bakalım buradan creative moddan çıkacağız herhalde. Dur bir de, dur bir de creative moddan çıkıp deneyeyim. Ee, Game mode bir mi? Yok, sıfır. Ha. Creative moddayım ama ee, komandları kullanmama yetki yok. Aman ne güzel. Ha, burada da ee, işin asıl kısmını görebiliyoruz. Uh. O galiba sorunu hallettim. Şimdi aynen başladık. Ha, power usage denen olay var. Evet, hareket edemiyoruz. Taking inventory ve körlük basmış durumda bize. Ee, ne yapabiliyoruz? Bir şey yapabiliyoruz mu? Tamam, ışık, ışık, ışığı açabiliyoruz oradan. Kapıları kapatabiliyoruz. Ee, peki şeye nasıl bakıyoruz? Ee, şey yok, kamera orada yok lan. Kameraya nasıl bakılıyor? Hmm. Hı. Ee, kamera yok. Kameraya nasıl bakacağız? Bak bir şeyler oluyor, benim de hoşuma gitmiyor bu. Allah Allah. Lan. Kapı falan da kapanmamaya başladı. Şu an oyun feci kasıyor. Anlam. Lan. Bir dakika. Sakin. Sakin. Bir sakin. Bir sakin. Bir, bir dakika. Tamam. Kapanırsan. Bacım.
Niye kapanmıyor siz? Ha, okey tamam. Ee, şeye nasıl bakacağız? Harita harita olayı yok mu bunda? Ha. Eee ne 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 ne. E bekle o zaman babam. Bekleyeceğim babam, gelecek mi? Bir şey gelmiyor herhalde. Evet aynen gelmiyor bir şey. Lan! Lan! Oyuncak aylar neredesiniz lan oyuncak aylar? Şşş bak burada parti var. Üf disco, tüm ışıkları açtım. Parti kapıları da kapattım. Ben tek başıma parti yapıyorum kardeş. Kimseyi davet etmeden. Tam kapıları açalım. Kapı kapatmak da power usage hiç anlamıyorum. Ya abi çak şuradan. Ay. Ne diyor? Click on location to go. Abi çok iyi. Anladım. Lan. Aa ana. Demek böyle bakıyoruz. Tamam bir şey yok şu an. Sakin. Aynen T ve Enter tuşları bizim işimize yarayacak. Şu an Showstage'e bakalım bir. Bu an, şu an buradalar. Okey. Burası temiz. Ha burası. Hop burası da temiz. Burası. Bir dakika. Bunlar var mıydı lan? Burada var mıydı? Pirate Cove out of order diyor. Kitchen. Audio only mi? Valla bir ses geldiği yok. Supply closet, West Hall, V Hall Corner, East Hall, E Hall Corner, Security, Security. Tamam. E ve Enter tuşlarıyla oyun oynayabiliyorsunuz. Tabi bir de mouse. Ee, oyun işte böyle. E, E tuşuna basıyorsunuz. Yani pardon, T tuşuna basıyorsunuz. T ve Enter tuşlarıyla. T tuşundan istediğiniz yere tıklayarak orayı görebiliyorsunuz mesela. Ve bu ee, şey harcamıyor. İşin ya, iyi yanı o. Ee, şu titreme olayı olmasa şunu düzelseler iyi olacak. Güç harcamıyor. Yani güç sadece şeyle harcanabiliyor. Şunlarla. O da bir zahmet. Ama bunları kapanması kapanmıyor nedense. Niye kapanmıyor bunlar? Onu da anlamış değilim. Oyun bende kastığı için herhalde. Sizin muhtemelen bilgisayarınız benimkinden iyidir. O yüzden sizde kapanır. Ee, oyun kısacası bundan ibaret. Birazcık daha oynayalım. Bari millet gelecek mi buraya bakalım. Bari kimse geliyor mu? Sağa baktım, sola baktım.
Sağa baktım, sola baktım. Sağ, sol, sol, ne sol, nere sol lan? Diğer solum, diğer sağım. Yes. Vallahi kapıyı kapatıyorum hacı. Yağıyorum iki civara. Böyle bakıyorum tevele, televizyonda ne var? Televizyonda hiçbir şey yok. Ağzını kırayım. Flash T V açıyorum böyle. Allah belanı versin. Yine izdivaç programım var lan. Security olmak da zor yemin ediyorum ya. Bakın. Bam anam kıza bak ya. Yav yavrum gittin adama bak, tamam ayda beş milyar maaşı var da. Aydaki maaş seni niye ilgilendiriyor? Biz dünyada yaşıyoruz. <laughs> Gülün lan. <laughs> Ee, lan kapıyı açalım lan. Ee, T tuşuna basıyorsunuz aga. İstediğiniz yere bakıyorsunuz. Bakalım millet. Show. Anam anam biri yok. Biri gitmiş bir yere gitmiş. Nereye gitmiş o? Restroom, backstage, Pirate Cove. Şey nereye gitti lan? Lan! Oğlum bak be, tövbe estağfurullah. Dışarı çıkma yasağı var. Git yerinde yat. Hmm, oraya gelsin. Adam buraya kadar gelmiş. Burası nerede oluyor? Ben de West Hall, Security Office, V Hall Corner, şu East Hall, şu West Hall. Şu ikisine dikkat edeceğiz. Buraya geldikleri zaman sıçtık. Buralara gelmemeleri lazım. Klasik Five Nights at Freddy's ama eğer e, Five Nights at Freddy's oynayamıyorsanız e, bu da onun gibi bir şey. Yani tabi onun yerini tutmaz ama. Ama bence iyi yapmışlar gayet yani. Minecraft bir nokta sekizde oynanabiliyor sadece. Diğerlerini de denemeyin, ben denedim. Ee, oynanmıyor abi. Denemeye hiç gerek yok. İşte buralara bakıyorsunuz. En son adam burada da hala burada ne yapıyor bakalım, hiçbir şey yaptı. Yok. Hmm. Şu power bitene kadar, Allah, power çok hızlı bitiyor. Security office, security, security. Heh. İki kapı da kapalıydı en son. Enter. Tamam, şu an su gibi power diyoruz abi. Bakalım power bitince ne olacak, onu merak ediyorum. Bak şu door light yazısı tamam, hoş. Da tıklıyorum. Bekle. Kapı hala açılmadı. Niye açıl? Ha, açıldı. Lan açıl. Ha. Okey. altı tane power'ımız kalmış. Son bir kez son bir kez şeye bakalım. Şu neydi? Supply yok. West olmuş. Ay, hala bu burada gerizekalı. Tipe bak, tipini siktim. Lan lan lan. Ha?
What? Abi birden geldi terbiyesizin evla. Dedim bak bak şşt bacım, daha orada iki power'ım var. Şşt bacım sakin. Oo lan bir an tırstım ha. Ama sesi fullde oynayın ha. Sesi fullde oynayın aynen. Bağırım ses, müzik and sound. Bak müzik off yapmayacaksın. Master volume'ü de arttır. Jukebox, not blocks, friendly creatures, ambient environment, hostile creatures. Bunları arttıracaksınız, öyle oynayacaksınız. Okey. Tamamdır. Ananı s**eyim, aynen öyle oynayacaksınız. Bak tırstım yine. Uf, kulaklarım da acıdı. Ben amaçsız insan. Map'ın linkini aşağıda bulabilirsiniz. Map'ı yapana teşekkür ediyorum. Ee, onun da YouTube kanalı var ama yani İngilizce. Yani abone olmanıza gerek yok. Yani. Haydi görüşürüz. Five Nights bence güzel ama çok beğeniyorum. Hüsamettin abi çıkalım. Hüsamettin abi. Kes kes. Kes. Çay mı? Çayı mı keseyim?
Meanwhile.